Merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte ikinci tura geçeceğiz. Bildiğiniz gibi. Önceki videolarımı izledim ve merhaba arkadaşlar diye başladığımı fark ettim. Çok cringe geldi bana ve başlangıcımı değiştirmek istedim. Şimdi ikinci turun ilk maçıyla başlayacağız arkadaşlar. Bak yine arkadaşlar diyorum ya. İkinci turun ilk maçıyla başlayacağız. Arkadaşlar bu arada biz bu maçları kura çekerek bildiğiniz gibi planlıyoruz.
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament.
İlk maçımız Mr. Bison ve Hakan arasında olacak.
Who will walk away victorious?
Evet, hadi bakalım. Mr. Bison ve Hakan. Bildiğiniz gibi Hakan bir Türk karakter. Yine haritayı bu sefer random seçeceğim.
South Asia, Morning Mist Bay. The stage of battle is set.
Arkadaşlar bu arada videoda bir değişiklik var, fark etmişsinizdir. OBS'e geçtim Bandicam'da.
このベガ様が相手してやる。
Büyük ihtimalle bu video 20 dakika arasıdır.
根性を叩き直したる。
Bandicam 10 dakika sınır koyduğu için ondan çıktım ve OBS'e geçtim.
The battle has begun.
Bence güzel yaptım, evet.
Fight!
Karşılaşma başladı şu anda. Hakan kendini yağladı. Pehlivan. Aldı Mr. Bison'ı, sıktı ve Bison bu arada Hakan'ın canını şu an bayağı yakmış durumda. Hakan'ın canını şu an bayağı yaktı Bison. Hakan toparlanmaya çalışıyor. Mr. Bison direkt ultra kullandı ve ilk tur Mr. Bison'ın oluyor.
ここが貴様の墓場だ。
İkinci roundda bakalım ne olacak? Final roundunu görecek miyiz yoksa
我がサイコパワーは無限だ。
neler olacak göreceğiz.
Pick up the pace. Fight!
İkinci round başladı. Havada Hakan'ı yakaladı Mr. Bison. Mr. Bison yakaladı Hakan. Aşağıdan kaydı ama Bison izin vermiyor ona. Süper kombosu var şu an Hakan'ın, dediğim gibi. Mr. Bison'ın canı bayağı yandı şu anda. Ultrası mevcut Mr. Bison'ın. Daha demin yapmıştı. Bakalım sefer yapacak mı Hakan? Canını bayağı yaktı şu anda Mr. Bison'ın. Mr. Bison ultra kullandı toparlanmak için.
ここが貴様の墓場だ。
Hakan canı %50'den aşağı şu anda. Aşağıdan kaydı Mr. Bison şeyine ve Mr. Bison ikinci turu kaybeden oluyor. Final roundunu görüyoruz. Bakalım neler olacak.
やるゲレシは最強じゃ。
It all comes down to this.
Final roundu başladı. İki kişi de hasar yedi şu anda.
Orada Hakan şu anda bayağı hasar yedi. Hakan şu anda bayağı hasar yedi. Gıdımcık canı şu anda Hakan'ın. Hala bitmiş değil maç. Hala bitmiş değil. Ha, <laughs> evet şimdi bitti. Şimdi bitiyor ve Hakan'ın üstünü çiziyorum.
Bison wins!
Bison kazanan kişi oluyor. Kötülüklerin efendisi Bison kazanan kişi. Şimdiki maçımız Chun-Li ve Abel arasında olacak.
The craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight. But only one will be declared the best.
Bu sefer haritayı kendim seçmek istiyorum. Volcanic Rim'de yapmak istiyorum. Evet. Hadi bakalım.
Oceania, Volcanic Rim. Your destiny will be determined here.
<clears throat> Son şans maçları bu arada ikinci tur ve üçüncü turda da olacak. Onu hatırlatayım. İlk turun son şans maçının kazananı Ken de bildiğiniz gibi. İlk turun kazananları Dudley, Ken ve Akuma'ydı.
さあ始めようか。
Bu arada Japonca yaptım dili.
The battle has begun. Fight!
Evet, karşılaşma başladı. Japonca arkadaşlar daha böyle başarılı geldi bana dil yapma konusunda. O yüzden Japonca'ya geçtim. Abel bu arada. Oo, Chun-Li en sonunda tuttu. Chun-Li en sonunda tuttu ama karşılaşmayı dengelemeye çalışıyor Chun-Li. Abel gerisine doğru atladı Chun-Li'nin. Chun-Li canı şu an bayağı yandı Chun-Li'nin. Ultra kullanıyor. Bu arada ultrası çok vuracak Chun-Li'nin. Son vuruşu da yaptı. Abel'in de ultrası var şu anda. İki kişi de kazanabilir biliyor musunuz? Ve Abel havada yakaladı Chun-Li'yi. Chun-Li'yi havada yakaladı Abel.
戦場とは違う。いい感じだ。
Görüyorsunuz arkada da volkan patlıyor.
And the battle continues.
Ya nostalji ya.
Fight!
Tam bir nostalji gerçekten. Şu volkanın patlaması eskiye götürdü beni. Havada da vuruyor Chun-Li'ye. Ultra kullandı Chun-Li. Yine vurdu ama tam ultra gelmedi. Çok vurmadı. Abel de ultra kullandı. Abel de ultra kullandı ve Chun-Li'yi yakalıyor.
Abel da deniyor. Abel de deniyor. Bu arada Abel Chun-Li yeniden ultra kullandı. Yakalarsa Abel son noktayı koydu. Chun-Li yakalasaydı round'u o kazanacaktı ama yakalayamıyor.
Abel wins!
Abel bu arada 2-0 kazandı. Ay ay, Abel'ın üstünü çizdim yanlışlıkla ya. Pardon. Heh, tamam. Şöyle yapalım hatta anlamak için. Hatta Chun-Li'nin üstünü daha kara bir kalemle çizdim şu anda, evet. Select karakter diyoruz ve 3. karşılaşmamıza geçiyoruz.
Who will bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter?
DJ ve Cody. DJ neredesin? DJ ve Cody. Bu arada arkadaşlar şu iki karakter var ya, Cody ve Guy. Bunlara aldanmayın. Zira Street Fighter'ın en güçlü karakterlerinden biri çünkü ikisi. Ha, ben de diyorum niye başlamıyor? <laughs> Haritayı seçmemişim.
North America, Drive.
Random yaptım. Ve Dragon Knight çıktı.
Destination confirmed.
Aa, bir karşılaşmaya geçmişiz ya. Neyse, bundan sonra yaparız o karşılaşmayı da.
さて、少しは退屈しのぎになる相手かな。
Let's get started! Fight!
Oo, DJ. Ultra kullandı DJ. Fakat Cody dodge'luyor ultrayı ve DJ canı şu anda çok az derken ilk round Cody'nin oluyor. Cody ilk round'un sahibi.
And the battle continues. Fight!
Street Fighter'ın geveze karakterlerinden biridir Cody. DJ bu arada ilk de yine iyi başladı fakat Cody toparladı şu anda. Cody toparladı. Cody. DJ ultra kullandı. <laughs> Yine yakalayamıyor Cody'yi. Ultrası mevcut şu anda Cody'nin. Havada yakaladı DJ'yi. Ultrasıyla yakalayabilirse DJ'yi canını yakabilir. Arkaya geçti ve ikinci turu da Cody'nin oluyor. DJ'nin üstünü çizdim.
Cody wins!
Viper'le Juri'nin maçını atlamışız. Şimdi onun maçı olacak. Bu arada ikinci turun ilk maçını böyle bitireceğiz galiba. OBS'in gözünü seveyim ya. Vallahi OBS'in gözünü seveyim.
The craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight.
Normalde şimdi Bandicam'da ikinci videoya falan geçmiştim. C Viper
But only one will be declared the best.
ve ne? Juri. Evet, Juri. Nerede Juri? Burada herhalde. Overpass'ta olsun karşılaşma ya. İçimden öyle geldi. Hadi bakalım.
East Asia, Overpass. Your destiny will be determined here.
Viper bir ajan. Juri'de
ええ、そのようです。
deney olarak hatırlıyorum ama hadi bakalım.
了解。ふーん、なかなかいい体してるじゃねえか。
Who will emerge a champion? Fight!
İlk round başladı. Viper elektrikliyor Juri'yi şu anda. Canını yaktı Juri'nin, yarı canına indirdi şu anda.
遊びを終 わりにしよう。
Juri dengeledi karşılaşmayı. Orada ultra kullandı Juri. Onu fark etmemiştim. Viper de ultra kullanıyor ve ooo, knockout oldu. Juri knockout oldu. Juri knockout oluyor.
もしもし。ええ、そうなの。よかったわね。
What will happen now?
Bu kadar vuracağını tahmin etmemiştim C Viper'ın. Juri kaçtı oradan ama Viper ultra kullandı. Ne oldu bu arada? Kaçtı Juri galiba ultra'dan. Gözükmedi sol zamandan. İleri doğru atıldı. Viper şu anda karşılaşmayı dengeledi. Juri dengeli geçiyor şu anda karşılaşma. Viper yerinde ultra kullandı. Juri bu sefer yakalanıyor. Vay, ölmedi. Knockout olmadı Juri. Bakalım ne olacak derken bu sefer knockout oluyor. Juri'nin de üstünü çiziyorum.
Viper wins!
Viper hiç zorlanmadan. Ya gerçi ikinci turda biraz zorlandı, evet. İki karşılaşma kaldı. İki karşılaşma kaldı.
Who will bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter?
Yan ve Sagat. Bence Sagat kazanır. Hatta hiç zorlanmaz diye umuyorum. Bu arada ne diyeceğimi unuttum. Neyse, boş ver. Bu haritada olsun.
South America, Pitch Black Jungle.
Pitch Black Jungle'da olacak karşılaşma.
Destination confirmed.
Bu Yan ve Yang de var ya, fena ha. Ya az vurmuyor değiller yani.
Let's get started!
Sagat. Street Fighter'ın en uzun karakteri. İyi başladı şu anda. Havada yakalıyor yine Yan'ı. Yarı canını indirdi şu anda Yan'ın. Yan ultra kullandı. Sagat da ultra kullandı. Sagat da ultra kullandı ve Sagat yakalıyor Yan'ı. Ya mucize bir şey olmazsa Sagat, evet, ilk knockout Sagat'ın diyecektim. Mucize bir şey olmadı zaten ve ilk tur Sagat'ın oluyor.
Will the tide of battle turn? Fight!
Yan ultra kullandı. Bu sefer yakalıyor Sagat'ı. Biraz canı yandı Sagat'ın bunda. Bakalım toparlayabilecek mi? Arkasına geçti Yan. Sagat tutamadı onu. Oo, toparladı Sagat bu arada. Ve bitiriyor maçı. Yanı eliyorum. Hiç zorlanmadı dediğim gibi.
Sagat wins!
Evet, birden toparladı. Hızına yetişemedim ben. You're not aware bir şeyler dedi ama. Şimdi ise Kami ve Guy kapışacak.
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament. Who will walk away victorious?
Kami ve Guy kapışacak. Bakalım kim yenecek. Bu ortaya random seçeceğim. Ya da şurayı seçiyorum. Morning Mist. Morning Mist Bay.
South Asia, Morning Mist Bay. The stage of battle is set.
ターゲット捕捉。任務開始。
Kami galiba Amerikalıydı. Amerikalı bir polisti. Guy da ninja.
Let's get started! Fight!
Bakalım karşılaşma başladı şu anda. Orada Guy'ın canını yaktı şu anda Kami. Evet, yarı canından fazlasını aldı şu anda. Ozanto kullandı ama ultra kullandı Guy. Onu da tutuyor Kami. Kami onun da ultrası geldi şu anda. Kullandı şu anda ultrayı. Fakat Guy onu bozdu. Bozdu ultrayı. Dengeye geçiyor şu an karşılaşma fakat ilk tur Kami'nin.
期待外れだ。
What will happen now? Fight!
İkinci round başladı. İki kişi hasar yiyor. Evet, Guy normalde ikinci turda başlıyor bu arada. Ultra geldi Kemi'den ve yakalıyor Guy'ı. Tatsumaki Senpukyaku kullandı bir de Guy. Canını bayağı yaktı şu an Kemi'nin. Ultrası var Guy'ın ve şimdi kullandı. Aa, bir Kemi bozdu Ultra'yı. Kemi Ultra'yı kullanabilirse döndürebilir buradan ve bakalım nakavt edebilecek mi Guy'ı? Bakalım nakavt edebilecek mi? Ultrası var Guy'ın ve şimdi kullandı. Şimdi kullandı ve 2 2 1 1. Final rounduna gidiyoruz. Bu arada bu son karşılaşma.
これぞ武神流。
Final roundu. Hadi bakalım. Başladı. Güzel bir karşılaşma geçiyor. Bu arada Kemi kıstırdı Kay'ı bir köşeye ve dövüyor şu anda bildiğiniz. Evet. Kemi ondan da kaçtı. Guy buradan döndürebilecek mi? Yani imkansız gibi gözüküyor ama bakalım. Ultrası geldi Kemi'nin. Evet. Ultra'yı şimdi kullandı ve bitiriyor. Guy elenen kişi. Kemi de zaten Street Fighter'ın en güçlü karakterlerinden biri değil, belki de en güçlüsü. En başından biri var zaten. Şimdi bakalım atladığımız kişi var mı?
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament.
Şu gördüğünüz bütün karakterlerle maç oynandı arkadaşlar. Evet.
Who will walk away victorious?
Dhalsim zaten elenmişti biliyorsunuz. Onu bir önceki satırda görmüştük. Şu gördüğünüz bütün karakterler maç oynandı fakat Young'la oynanmadı bir tek. O da bildiğiniz gibi sayıda bir dengesizlik olduğu için 3. turda oynayacak o karşılaşmasını. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İkinci turun diğer maçlarında bay bay.